Merhabalar Evren Bey.
Merhabalar.
Evren Bey, öncelikle sizleri biraz yakından tanımak istiyoruz.
Tabii ki. Ben Evren Aktaş. 25 Mayıs 1986 Şerefli Koçhisar Ankara doğumluyum. Başkent Üniversitesi Uluslararası Ticaret mezunuyum. Yaklaşık 4 yılda beri burada ticaretle uğraşıyorum.
Peki bu sektöre atılışınız nasıl oldu ve kaç yıldan beri burada Aktaş Mobilya'da hizmet veriyorsunuz?
Şimdi bizim 3 kuşaktır ticaretle uğraşıyoruz Şerefli Koçhisar'da. Şerefli Koçhisar'ın en eski ticaretle uğraşan ailelerinden biriyiz. Şu anda da ben işi devraldım ve devam ediyoruz.
Aslında köklü bir geçmişle bu noktalara gelmişsiniz anladığımız kadarıyla.
Evet.
Evren Bey, son olarak buradan bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz ve sizleri tercih eden değerli müşterilerimize neler aktarmak, neler iletmek istersiniz?
Bizler onlarla birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Onlar da bizleri tercih ettiği sürece burada bu işletmemiz devam edecek. Bu şekilde.
Vermiş olduğunuz bu güzel bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ederiz Evren Bey. Bol kazançlı güzel günler sizlerle olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.